Bir havaalanı sohbetlerine elim böyle kaldı.
Kaldı çünkü açılış yapacaktım tam.
Ne oldu? Ben yapıyorum işte, niye izin vermiyorsun?
Sen random bir açılış yaptın. Buyur lütfen. Lütfen.
Bir havaalanı sohbetlerine de hoş geldiniz.
Evet.
Daha hoş geldiniz.
Daha bir havaalanı sohbetine daha. Havaalanı sohbetlerimize hoş geldiniz arkadaşlar. Neredeyiz? Hangi havaalanındayız?
Malezya Kul.
Kuala Lumpur. Malezya Kul diye mi geçiyor havaalanı?
KUL. Ya böyle 3 harfli 4 harfli şeyler oluyor ya havaalanlarının.
Evet.
O KUL ama normalde KLIA.
Evet. Ne yapıyoruz? Malezya'dan çıkış yapmak üzereyiz.
<laughs> Sıkıldın, ne oldu?
Çok da ilgilenmedim de. <laughs> Çok uzatmıyorum ama.
Oğlum ne güzel bilgi veriyorum.
İzleyenler mesela bence sıkılıyorlar.
Benim kafam karışıyor mesela. KLN falan. KL yazıyor her yerde.
Şey diyorlar yani, tamam ama ya Eren bir atla oraları falan diyorlar. Yorumlara yazın bakalım. Malezya'dan çıkış yapmak üzereyiz. Malezya'da birçok şehri gezme şansımız olmadı maalesef. Malezya'da Kuala Lumpur yani başkentindeydik.
Doğru.
Başkentinde vakit geçirdik. Bayağı bir uzun vakit kalma şansımız da oldu. Ama çok çok süper deli dolu gezdiğimizi söylenemez açıkçası. Yine de tabii ki de fikir edinerek ayrılacağız buradan. Genel olarak bir şehri değerlendirelim istiyorum. Ne düşünüyorsun genel olarak Kuala Lumpur şehri hakkında?
Oraya girmeden ne kadar zor girdiğimizi anlatsak mı?
Şehirden çıkmadan şehre girişimizin zorluğu.
Ya en başı yani aslında.
Evet.
Ya biz <laughs> hızlıca mı olsun?
Hızlıca değinelim.
Ya Phuket'ten çıktık akşam saatlerinde.
Evet.
Buraya uçtuk. Çok kısa bir yolculuk yani 1 saat 15 dakika bile değil yani. Öyle yoracak bir yolculuk değil. Tayland'dan çıkışımız aşırı kolay oldu. Giriş ve çıkışlar Tayland'da aşırı kolay.
Çok iyiydi.
Çok güzel sistemi çözmüşler. Aa, buraya bir girdik. Bir sıra var. 1,5 saat mi 2 saat mi sırada bekledik.
Çok kötüydü ya.
Millet böyle nerede beklediğini bilmiyor. Bir sürü line var ama o sıraların hiçbiri aslında belli değil. Hatırlıyor musun? Bir de her türlü millet var yani.
Evet. Evet, kurala uymayan çok fazla insan vardı falan. Canımız sıkıldı.
Kavga ettik.
Saatlerce bekledik, gerildik. Eren'le böyle İngilizler gibi. Hayır, o sıra sizin değil. Hayır, geçemezsiniz öne falan diye hak arayıcılar haline dönüştük. Hatta başkalarının hakkında hayır, şu hanımefendi sizden önceydi falan deme gereksinimi duyduk.
Yani zor girdik ama yani işte sonra otele falan yerleştik.
Evet.
Neyse, Kuala Lumpur şehri.
Şehri sormuştum en son.
Ya böyle karışık hissiyatlar içindeyim diyebilirim ya. Çünkü bir kere gelişmiş bir şehir. Yani bayağı böyle yüksek yüksek binalar, her şeyi bulabiliyorsunuz.
Ciddi gelişmiş.
Her türlü marka, her şey var. Bir sürü mall var falan filan. Ama böyle üstüne üstüne geliyor insanın. Bana böyle şey gibi hissettirdi.
Çünkü çok fazla high rise var. Çok fazla.
Evet.
Yani çok yüksek katlı binalarla dolu. Hem iş yeri olarak hem de residential yani oturma alanları olarak hep çok yüksek. Hep çok görkemli diyeceğim ama görkem Dubai görkemi değil açıkçası. Modern şehir görkemiyle yani camlı bina çok fazla. O da bir yerden sonra böyle şey yapıyor. O okey tamam gelişmiş bir şehir tamam bana ne veriyorsun hani farklı olarak hani diğer Şehir merkezlerinden. Onu çok göremedik. Dokusu eksik.
Dokusu ve bence tarihi eksik. Yani tarihi, kültürü ve dokusu eksik.
Tarihi eksik. Güzel.
Böyle altı boş bir şehir.
Tarihi eksik derken neyi kastettin? Kahvelerimizi de yudumlarken bir taraftan.
<laughs> Kahvelerimizi de yudumluyorum. Aa, buna şeker koymuşlar.
Aa, şekerli.
Ya lanet olsun.
Bu ne ya?
Söyledim ben. Regular cafe mi dedim. Evet dedi. Regular cafe dedi.
Bu mudur regular kafe?
Yani işte.
İkimiz de aynı tepkiyi verdik yalnız şekerli.
Malezya.
Az önce yani şey yapıp kurguda kestik. Aşağıdan kahvelerimizi gizleyerekten aldık ama. Hı hı.
Neyse.
Evet tamam, tarih dedik.
Çok da kötü değilmiş.
Sonradan güzelleşti zaten.
<laughs> Sonradan güzelleşti.
Biz de hep böyle yapıyoruz ya. Sonradan güzelleşti değil mi?
Haydi haydi.
Şimdi ben bir daha içeceğim zaten.
<laughs>
<laughs> Hadi sen anlat, ben kahve içeyim.
Tamam. Ya şöyle. Şimdi mesela İstanbul'da gezersin. İstanbul'un o böyle bir sürü yüksek bina vardır, saçma sapan yapılanma vardır, her şey vardır ama bir kültür görürsün. Yani Türklerle alakalı, genel olarak Osmanlı ile alakalı, ya Türkiye ile, Osmanlı ile o tarihle, oradan geçmiş tarihle alakalı bir fikir edinebilirsin yani. Türk sadece İstanbul'da dolaşarak. Rum evlerinden şeye kadar yani bir tarih vardır yani.
Heh, mimari farklılık.
Hani mimari çeşitlilik de değil sadece canım.
Mimari çeşitlilik diyorsun aslında.
Yani sağda bir çeşme vardır, solda bir kilise vardır, bir şey vardır hep böyle yani.
Tam yani aslında yine hala şehirdeki mimari küçük dokulardan bahsediyorsun. Farklı farklı dokunuşlar var bizde.
Evet yani oradan geçmiş o bütün toplulukların oralarda bıraktığı sonuçta emanetler var yani, tamam mı? Tarihi emanetler ve onları sen görürsün. Türkiye ile alakalı da bir fikir edinirsin. Çıkıyorsun dışarıya Kuala Lumpur'da. Sağına bakıyorsun. A şeyi alışveriş merkezi, B alışveriş merkezi.
Ve ciddi Türkiye'de bile olmayan alışveriş merkezleri.
Yok işte bilmem ne katlı, yok aşırı kocaman falan şey yani.
Tabii tabii tabii.
Yani böyle bütün olay böyle aşırı lüks markalar var. Yani bütün olay alışveriş merkezleri üzerine.
Evet.
O yüzden böyle o yani tamam belki gelişmişliğin sembolü gibi gözükse de bence tırnak içinde kültürsüzlüğün sembolü.
Evet ama birazcık şurada şimdi haklarını da yemeyeceğim. Tabii ki de mall kültürü çok fazla desteklediğimiz bir şey gibi görünmese de Malezya'nın havasını gördükten sonra da ben bile yolda yürürken sana şey diyordum. Hadi şuradan bir mole girelim diyor insan yani.
Ben katılmıyorum. Sebebi de şu. Mesela bir tane tabii kapalı alan olmasını anlıyorum ama mesela bir tane kahve içebileceğimiz bir kahveciye gittik.
Klima.
Öyle bir alışveriş merkezi yapmışlar ki içinde mesela ağaç var.
Evet doğru.
Yani aslında bu mekanları insanların yaşamına daha doğal olacak şekilde de tasarlanabiliyor bunlar. Yani hani kapalı alan demek illa böyle marka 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 işte shop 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 demek değil bence yani.
Okey, anladım. Kafelerden girdin. Aslında böyle kafe, coffee shop falan opsiyonu olarak aslında nasıl bir şehir?
Çok var canım.
Çok zengin değil mi?
Tabii tabii yok ya ben hakikaten Kuala Lumpur çok gelişmiş bir şehir. Yani hiç öyle eksikliği yok o anlamda. Sadece kültürsüz bir şehir.
Aslında hı.
Yani bunu şey demeye çalışıyorum, yanlış anlaşılmasın. İnsanlar kültürsüz falan gibi anlaşılmasın. Kültür ya sinek geziyor.
Şu hareket neydi? Sinek kovaladı resmen.
Dur bakayım.
Size tokat atıyor gibi oldum.
İzleyicilerimize tokat mı atıyorsun sen?
<laughs> Kültürsüzlüğü açıklayayım bu arada, yanlış anlaşılmasın. Yani insanların kültürsüzlüğünden falan bahsetmiyorum.
Malezyalı arkadaşlarımız alınmasınlar diyorsun.
Malezya arkadaşlar da değil sadece. İnsanlar benim dediğimi bazen yanlış anlıyor. Toplumun bir kültürü vardır ya, böyle altı bir tarihi vardır.
Evet.
Kültürden bahsettiğim şey o.
Sen elinde olmadan yansıtırsın onu diyorsun. Sokakta yerken, içerken, gezerken yansıtırsın diyorsun.
Aynen. Aynen. Tayland'da gezerken
Bir buçukla çarparak seni anlattım nasıl?
kültürünü hissettin mi?
Doğru, doğru.
Vietnam'da gezerken kültürünü hissettin mi?
Doğru söylüyorsun. Ben de katılıyorum zaten sana.
Japonya'da gezerken kültürü hissetmemen imkanı yok yani.
Mümkün değil zaten.
Yani Kore'de aynı şekilde. Ya Kore biraz daha farklı ama yani burada o kültür yok.
Katılıyorum.
Burası Arap tarzı bir yaşamla Batı tarzı bir yaşamın bir şekilde iç içe geçmiş enteresan bir yer.
Evet. Entegre olduğu yer.
Zaten Kuala Lumpur dediğiniz yer 1800'lü yılların ortaları mı sonlarında kurulmuş, bataklığın üzerine kurulmuş bir sonradan yapma bir şehir.
Sonların 1880'ler, 90'lara doğru.
Ben hakikaten Malezya bu kadar böyle batıya entegre ve aynı zamanda halkının tırnak içinde iyi durumda olduğunu bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum. Ben bayağı cahil gelmişim Malezya'ya.
Ha. Evet.
Gelişim olarak geride. Biraz da Müslüman ağırlıklı bir şehir olduğunu bildiğim için de bu batıya entegre olan kısmını çok daha zayıf diye düşünüyordum.
Hı. Ya benim bir aslında fikrim yoktu. O oluşmuş oldu. Totalde geçtik mi şehri? Başka konulara geçebiliyor muyuz?
<laughs> Başlık moderatör ben olduğum için aferin.
Hı.
Böyle izin isteyeceksin benden. Hangi başlığa geçeceksin? Önce başvuruda bulun.
Ne bileyim doğa muğa mı konuştuk?
<laughs> Evet, güzel geldim. Şimdi hakkını yemememiz gereken bir konuya geçiyoruz Malezya'nın doğası. Buyurun siz anlatın, ben hala kahvemi içeyim.
Afiyet olsun. Ya biz Malezya'nın hakkını veremedik. Hiçbir şekilde hakkını veremedik. O yüzden ya sizden özür dilemiyoruz yani.
Özür diliyoruz.
Bir daha gelinebilir yani sadece doğası için buranın. O derecede önemli bir doğası olan bir ülke. Özellikle bu Malezya'nın Malay tarafı mı demek lazım. Yani ikiye bölünmüş bir ülke burası.
Tabii Malay diyorsun. Malayların yaşadığı kısmı mı demeye çalışıyorsun?
Yani bir Sabah tarafı var, bir sağ tarafta.
Tabii iki region var. Birisi adanın kuzeyinde kalan Endonezya ile bölüştüğü kısım var. Bir de şu an üzerinde olduğumuz aslında daha ufak bir %40'lık toprağı ama insan olarak %80'inin yaşadığı bir yerdeyiz.
Evet.
Nasıl?
Yani burası işte o Singapur'un üstündeki o büyük alan.
Ablam biliyor.
Burada da çok güzel yerler var. Öbür tarafta yani ayrı bir dünya. Yani Malezya'nın doğasını tecrübe etmek istiyorsanız aylarca kalınabilecek yerleri var yani.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle. Çok fazla canlı çeşitliliği var. Buranın kendisine özgü böyle burnu sarkan maymun türleri var.
Heh,
Buranın kendine özgü yine tiger, kaplan. Kaplanı var.
kaptanı var. Orangutan yani Endonezya ile burası arasında işte yani olan bir hayvan.
Heh, orangutan.
O yüzden hani
Evet, biz bunları gözlemlemedik açıkçası. Dediğimiz gibi biz burada uzun bir vakit kaldık. Biraz dinlenmemiz ve biraz vakit geçirmemiz gerekti.
Kuala Lumpur'a hiç uğramadan doğası için gelinebilecek bir yer gibi bir izlenim hissettirdi bana.
Tabii.
Çünkü hakikaten Kuala Lumpur'da bile anlıyorsun ki ya burası bir vahşi bir ormanmış yani.
Evet.
Hani onu hissettiriyor. Sürekli yağmur yağıyor, her taraftan böyle yeşillik fışkırıyor falan. Kesmişler tabii her tarafını ama ona rağmen
Eren sürekli zaten iki adım atıyoruz. Bıraksaymışlar şöyle yeşillik görüyor mesela, ciddi anlamda böyle bir tropik Ormanın böyle şeyi, minik bir versiyonunu görüyor. Diyor ki kesmeler, kesmeseler, şehir kurmasalar böyleymiş. İki adım gidiyoruz. Bak bıraksalarmış böyle olacakmış.
Normalde buranın doğalı budur. Neye çevirmişler bir de ona bakalım. Hemen sağ tarafta. Tak.
Üç adım gidiyoruz. Tekrar ben böyle artık yeter. Evet anladık. Burayı bıraksaymışsın gerçekten de efsaneymiş dedik. Zaten havaalanına gelirken bile etraf efsane yani.
Ne diyorsun?
Her taraf palmiye değil mi?
Ya o sonradan yapma, evet.
Niye bozuyorsun peki beni?
Bozma değil yani, palmiye yağı yapmak için oralara dikiyorlar yani sonradan.
Mesela bunu çekmeden önce niye demiyorsun da bana şimdi kameraların önünde canlı yayında?
Çünkü sen bak, cahilliğin herkese belli olsun diye.
Tamam öyle ya da böyle. Palmiyeyi toprağa koyup tutuyor mu?
Ya palmiyenin böyle tohumunu koklatman yeter yani.
Toprağının şeyinden bahsediyoruz.
Her tarafta palmiye çıkar burada. Çünkü hakikaten bayağı değerli toprakları var. Bayağı tarıma uygun toprakları var. Çok yağmur olan güzel bir doğaya sahip bir ülke.
Evet, nüfus ve dağılım dersek, nüfus aslında ciddi anlamda bir nüfus var ama hiçbir zaman ben akşam saatinde eğlence yerlerine doğru ya da insanların çarşıya çıktığı dediğimiz yerlere çıktığımızda şey hissetmedim. Bu İstanbul'daki kalabalık gibi bir kalabalığı hissetmedim. Kalabalık bir şehir ama böyle şey demezsin ya kalabalıktan bıktım dedirtmedi.
Doğru. Öyle üstüne üstüne gelen insan toplulukları yok.
Evet ve Asya çeşitliliği var demişlerdi. Onu da gözlemledik. Evet, Hindistan'dan insanlar var.
Evet.
Evet, Tayland'dan var, Çin'den var.
Çin. Malaylar var bir de yani.
Malaylar var.
Yani
Endonezya olup burada yaşayanlar da var. Evet.
expat topluluğu da var yani. Yabancı insan görüyorsunuz hakikaten.
Evet.
Çalışan, kıyafetli falan yani.
Çünkü burası başkent olup büyük şirketler barındırdığı için tabii ulusal şirketlerin çalışanları var burada, temsilcileri var.
Doğru. Doğru. Ufak bir karşılaştırma yapacak olursam ama yani ben kesinlikle ve kesinlikle Bangkok'u 100 kere 1000 kere tercih ederim yani. Bence Bangkok çok daha eğlenceli, çok daha kültüre sahip, çok daha böyle altı dolu bir şehir.
Ya çünkü şöyle aslında buranın mesela official dini İslam ama hani o zaman diyorsun şöyle görkemli herhalde bir diyorsun büyük bir şehir ya yani böyle 9-10 tane ciddi anlamda göz alıcı camisi vardır diyorsun.
Hmm.
Onu da bulamadık. İki tane vardı evet. Bir tanesi çok modern, bir tanesi de tarihi. Tarihi olanı sizinle birlikte gezdik.
Hı hı.
Onun dışında o anlamda da çeşitliliği yoktu açıkçası. Trafik.
Yani büyük bir şehrin trafiği kadar yani şey yoğun bir trafiği var ama böyle çok berbat, aman Allah'ım denilecek bir trafik bence değil.
Ulaşımda ne kullandık?
Metro sistemi gayet güzel çalışıyor. Otobüslerini kullanmadık ama gördüm yani otobüs sistemi de gayet var.
Grab kullandık.
Ha tabii yani taksiden bahsediyorsak tabii Grab çok güzel çalışıyor.
Uygulama olarak.
InDrive.
InDrive ve Grab, Uber'in yaptığı hizmeti veren uygulamalardan bahsediyoruz yani.
InDrive özelinde bu arada pazarlık yapabildiğiniz için o daha tercih edilebilir. Ama Grab tabii her şeyi çok daha basitleştiriyor. Kredi kartından çekme falan gibi olaylar.
Evet.
Yemek
Yemek dedin, güzel. Yemek aslında traditional yemekleri vardı. Yani denediğimiz Nasi Lemak'tan başlarsak ismini bilmediğimiz bir sürü yöresel ve buranın milli yemeği dedikleri tabaklar vardı. Bana çok farklı ve çok özel gelmedi. Böyle ah ah Malezyan dişi olsa da yesem dedirtmez. Ama Asya'nın farklı farklı mutfaklarından çok fazla restorana karşılaşmak mümkün.
%6,5'u 7'si neredeyse Hindistan, %4'te bir yani %25'ine yakını Çin olduğu için aslında Malezya mutfağı ben yani bir iki tane bir şey denedim beğenmedim ama mesela Hint mutfağı bayağı var. Benim de zaten favori mutfaklarımdan biri.
Ve çok güzeller.
O yüzden mesela Hint yemeği çok rahat yiyebiliyorsunuz burada. Ve helal Hint yemeği çok rahat bulabiliyorsunuz mesela.
Burada aslında benim dikkatimi çeken bir şey hakikaten Japon mesela Japon helal mutfağı hiç görmemiştim.
Tabii.
Buraya uygun mesela Japon restoranı hemen yazmış Japon helal cuisine diye. Onun dışında tabii şuna da yer verelim. Hani Müslümanlığın getirdiği bir şey olarak diğer Müslüman ülkelerin mutfaklarından da esinlenmeler var. Her köşe başında neredeyse dönerci var.
Evet, şavarma olayı çok fazla. Genelde Suriye şavarmacıları var, değil mi?
Şavarma dediğimiz yani bizdeki döner.
Döner, evet. Türk mutfağı mesela denedik. Çok güzel bir Türk mutfağı vardı.
Evet, doğru.
O yüzden yani yemek konusunda çok sıkıntı yaşayacağınız bir yer değil bence özellikle Türkiye'den geliyorsanız.
Hı hı. Hı hı.
Ama Malezya mutfağı özelinde de ben çok beğenmedim açıkçası yani.
İnsanları?
İnsanları ya bu Asya'daki o yumuşaklık hala devam ediyor.
Kesinlikle. Bence Güneydoğu Asya yumuşaklığı diye bir şey var ve bu bir paket. Yani gezdiğiniz bütün hepsi Tayland, Vietnam, Kamboçya bunların hepsini kapsıyor. Burası dahil olmak üzere. İnsanlar agresif değiller.
Hiç değiller. Bu çok güzel bir şey. Yani Türkiye'de olan bir insan için bunu anlamak <laughs> biraz zor olabilir hakikaten ama yani burayı görünce anlıyorsun böyle. O kadar böyle yumuşak ki insanlar yani kavga içinde değiller yani. Türkiye'de herhangi bir şeyi halletmek hep kavgadır ya. Burada öyle değil. Hakikaten relaxler.
Korna yok mesela trafikte, o da bir gösterge.
Evet.
Sinirlenmiyorlar. Ani sinirlenmeler yok, çıkışlar yok.
Aynen. Aynen. Yani çok özel bir şey yapman lazım karşıdakini sinirlendirmek için. Yani normal hayatını yaşarken sinirlendirecek çok bir olay olmuyor. Yani o açıdan çok iyi. Ama yine de ben hala Kamboçya, Vietnam ve Taylandlileri tercih ederim gibi düşünüyorum.
Diğer ülkelerle mutlaka kıyaslama yapmak istiyor. Ben de istiyorum aslında bir yerde.
Evet
Kendi içinde değerlendirmeye çalışıyorum adil olmak adına aslında da.
ya biraz bunu şunun için de yapıyorum aslında. Bu video aynı zamanda benim şu an ne hissettiklerimle <laughs> alakalı kendime bir video olduğu için. Yani bana şey, evet yani ben şu an için kafamdaki o listeleme öyle yani.
Kayıtta kalsın. Nasıl hissettim? Peki dil hakkında ben söyleyeyim. Dil mesela işte Vietnam'da, Kamboçya'dan sonra özellikle öncesindeki ülkelerle Eren kıyaslayarak geldi. Ben de dil anlamında söyleyeyim. Anlaşılması çok güçlü İngilizce konuştuklarında bile. Buraya doğru yaklaştıkça Tayland da çok biraz daha iyiydi. Ama buraya geldiğinde İngilizcelerini anlama seviyem arttı. Yani aksanlarının gücü düştü.
Kesinlikle.
Yani aksan güçlü değil.
Zaten alfabe olarak da değişti birden.
Aynen.
Yılanlarla anlaşırken, <laughs> şekillerle, şükürlerle anlaşırken Latin alfabesine geçiş yaptık.
Şimdi burası batıya entegre dedik ya yani bence çok fazla ciddi anlamda İngilizce eğitimi var zaten okullarda.
Hı, onu da söyleyelim.
O yüzden yani çoğu insan az da olsa İngilizce konuşuyor. O mesela çok rahatlatıyor olayları.
Kesinlikle.
Burada güvenlik görevlisine ben İngilizce bir şey sorduğumda bana cevap verebiliyor mesela yani. Bu
Ya çok bir şey söylemesine gerek yok aslında. Azıcık ileri git, sağa dön, yukarı çık falan. Bunları söylemesi bile bence çok güzel.
aynen öyle. O yüzden dil konusunda İngilizceniz varsa çok sıkıntı yaşayacağınız bir yer değil. Çok ufak belki şeye değinebilirim mesela ben bunu yeni öğrendim, onu bilmiyordum. Malezya'da 8 tane bölge varmış ve bu 8 tane bölgenin 8 tane kralı varmış. Ve bu 8 kral şu an şu andan bahsediyorum.
8 bölge, şu an bir dakika, şu andan bahsetmiyoruz. Aktif 8 kral mı?
Evet ve bu krallar baştan anlaşmışlar. Her dönem birisi yönetiyor.
Nasıl ya?
Mesela diyelim ki sen şu 5 sene mi ne galiba? Sen mesela senin döneminse sen kral oluyorsun.
E? Sonra bana tekrar o döngü bitince geri geliyor mu?
Geliyor. Aynen.
E ne oluyor? Ben o krallık yaptım.
40 sene sonra.
Tamam geçti. Sonra ne yapıyorum o arada? Yok kral değilim, neyim?
O bölgenin kralısın.
Hala bölgenin kralıyım.
Bölgenin kralısın.
Game of Thrones gibi bölmüşler.
Aynen.
Her kuzeyin kralı, güneyin kralı.
Aynen. Aynen böyle yani yönetilen bir tane daha falan galiba Afrika'da öyle bir yer varmış galiba. Ona benzer bir yönetim. Çok orijinal bir yönetim şekli.
Enteresan. Çok Game of Thrones yalnız.
Ama şey açısından güzel yani mesela bir kralın tamamen hakimiyet kurmasına izin vermemiş oluyor.
Hı.
Beğendiğim için söylemiyorum ama krallığa göre iyi yani mesela.
Anladım. Ama yönetim şekli
Prime Minister var.
aslında bir başbakanı var.
Başbakan var evet. Ama monarşik yani monarşiyle yönetilen.
Evet. Soylu aileler de devam ediyor aynı şekilde.
Evet.
Güvenlik konusunda ne düşünüyorsun?
Hiç sıkıntı yaşamadık.
Güvenlik gerçekten beni Güneydoğu Asya çok şaşırttı ya.
Evet. Hiç.
Genel olarak şaşırttı. Şaşırtmaya da devam ediyor. Sen tabii hani genel olarak değerlendiriyorsun. Ben kadın olarak değerlendiriyorum. Kesinlikle güvenliğiyle ilgili bir sıkıntı yok. Sadece şu detayı verebilirim. Bunda da bir sıkıntı yok bence. Bilinmesine fayda var. Burada hani kadınların çoğunluğu kapalı olduğu için çok daha böyle şehir merkezine uzak mahallelere gittiğinizde bir dikkat çekiyorsunuz. Bakış alıyorsunuz ama bakışlar yine hani çok ciddi anlamda rahatsız edecek. Hani bizler büyürken hep bütün kadınlar yaşamıştır yani böyle tedirgin oluruz böyle erkeklerin dik dik bakıyor olmasına.
Evet.
O seviyelerde değil ama diğer Güneydoğu Asya ülkelerine göre birazcık farklılık hissettim o anlamda. Ama kendimi güvensiz hissettiğim bir alan olmadı. Dürüst olmam gerekirse.
Söylediğine %100 katılıyorum. Ben de fark ettim o bakışları. Ama hala Türkiye'deki kadar rahatsız edici değil.
Değil, değil asla. Şimdi o konuda da şey olalım.
Evet.
Eğlence anlayışı hakkında ne düşünüyorsun? Çok eğlence olaylarına girmedik biz.
Bilmiyorum. Girmedik. Yani
Ama hani dışarıdan mekanların varlığı en azından bir fikir veriyor.
bir Tayland kesinlikle değil. Onu söyleyebilirim. Tabii biraz daha sonuçta muhafazakar bir toplum olduğu için böyle her yerde alkol satışı mesela yok.
Hı hı. Evet, yok.
Ama yasak da değil yani öyle bir yanlış anlaşılma olmasın.
Bizdekine benziyor bazen. Yani aslında sanki o firmanın sahibinin kendi şeyinde, inisiyatifindeymiş gibi hissettim.
Ama öyle bir inisiyatif olabilir. Evet.
Ekonomisi hakkında ne diyorsun? Ekonomisi beni şaşırttı. Yani parası hakkında ne düşünüyorsun ya da insanların gelir düzeyi hakkında diyeyim.
Yani yanlış görmediysem insanların yaklaşık ortalama geliri 1500 dolar. Yani şu anki kurla 1500 dolar kazanan bir insan ortalamada zaten dünya ile entegre olabilir.
Evet. Ya ama şey diye de söylemek lazım anlaşılsın diye. Yani ortalama 1500 dolar kazanan birisi hani burada nelere alabiliyor, nelere ulaşabiliyor? Hayat standardı nasıl olur?
Hayat standart endeksinde yükseklerde bir ülke bu.
İyiler bence de.
Yani hatırlamıyorum rakamını ama diğer yerlere göre bayağı pahalı.
Turist olarak nasıl buldun? Hı, bunu soruyorum.
Yani tabii Kore'yi ve Japonya'yı saymazsak.
Yani şimdi gezdin. Onlar kenarda.
Tam Southeast Asia.
Uzak doğuya girmiyoruz.
Evet. Yani Güneydoğu Asya içerisinde şu ana kadarki en pahalı yerdeyiz.
Evet, yani kahve içiyorsun, yemek yiyorsun. Aslında neredeyse dolar seviyesinde, her ne kadar tam olmasa bile Amerika'dakine yakın fiyatlar ödediğimiz oldu yani.
Doğru. Yakalaşıyoruz. Doğru.
Beni de şaşırttı bu.
Evet.
O yüzden de aslında şöyle bir backpacker için çok uygun bir şehir değil.
Kesinlikle.
Yani sırtıma çantayı alayım, böyle şehir şehir gezeyim. Zaten genellikle de bu şehir merkezine uğramıyorlar. Daha çok aslında gezici arkadaşlar. Doğası daha güzel olan çevre illere ya da köylere gezmeye gidiyorlar.
Mantıklı.
Bizim de bir sonraki herhalde Malezya turumuz o şekilde olur diye düşünüyorum.
Evet, yani özellikle bir national parkı var ortada.
Evet.
Oraya kesinlikle gidilmesi gerekiyor ama işte biz onu planlayamadık.
Oralarında herhalde gider tablosu buralara göre daha düşük olacaktır bir gezgin için.
Doğru. Doğru.
Kuala Lumpur özelinde verelim. Malezya'yı tavsiye ettik zaten. Buraya gelinmesi gerekiyor. Doğası, hayvanları ciddi anlamda zengin dedik ama Kuala Lumpur özelinde tavsiye ediyor musun buraya gelmelerini?
Hayır.
Sen gelir misin bir daha?
Yani çok özel bir işim düşmedikçe hayır.
Şey gibi oldu. Gelmelerini tavsiye ediyor musun? Hayır, sen gelir misin? <laughs> Evet gibi oldu.
Yok yani hani böyle iş için olur, bir şey olur falan, çok özel bir durum olur. Belki onun için ama gezme kesinlikle hayır.
Gezme amaçlı diyorum. Ben de sana hemfikirim. Ben de buraya gezme amaçlı bir daha gelmem. Çünkü bir daha geliriz dediğimiz yerler oldu.
Ya 10 kere Bangkok'a giderim, bir kere Kuala Lumpur'a uğramam.
<laughs> Burası onlardan birisi değil. Başka söylemek istediğim bir şey var mı Malezya, Kuala Lumpur hakkında?
Yok yani genel olarak total gezimizde tırnak içinde zayıf kalan ülkelerden biri diyebilirim.
Kesinlikle. Şu bilgiyi de geçelim. Havası çok sıcak olduğunu söyledik. Nemli olduğunu arada gezerken de bahsetmiştik ama belli dönemlerde yağışlar oluyor. Tropik olduğu için çoğu zaman gün ortasında sürpriz yağmurları olan bir yer. Gelecek insanlar da buna hazırlıklı olmaları gerekiyor. Çünkü tropik bölge bunu gerektiriyor. Yapacak bir şey yok.
Öyle böyle yağmur değil ama yani böyle tamamen ıslanacağınız, böyle hiçbir şekilde kaçamayacağınız bir yağmur.
Kesinlikle.
Tropikal de bu kadar mı tropikal yani?
Birden basıyor ama 2 saat sonra da yok oluyor.
Evet, bir anda kuruyor bir anda.
Ve yerler kuruyor. O kadar o kadar güneşli ki hemen kuruyor.
O kadar sıcak.
Peki o zaman artık uçağımıza yaklaşıyoruz. Nereye gidiyoruz?
Endonezya.
Endonezya'ya gidiyoruz.
Aynen.
Yani buranın birazcık yarı kardeş, kuzeni.
Biraz şey gibiler onlar.
Arada birazcık.
Yunan'la Türkiye gibi. Aslında insanlar böyle birbirine çok benziyor.
Evet.
Kültürel olarak aşırı benziyorlar ama hafif böyle bir gerginlik var
Bir gidelim soralım oradaki insanlara. E o zaman havaalanı sohbetlerimiz Malezya Kuala Lumpur bölümü burada sona eriyor diyelim mi?
diyelim.
Hadi bize iyi uçuşlar o zaman.